İkincisi, Kur'an-ı Kerim'in diğer kıssalarının ve Yusuf kıssasının edebi cereyanlar noktasından bir değerlendirmeye tabi tutabilir misiniz? Yeni bir Müslüman olarak mukayese yapıp bugünden de Kur'an-ı Kerim'in bir icazının ortaya konulmasını istiyoruz.
Kur'an-ı Kerim'in edebi veçhi, bunun birkaç yönü vardır. Bu Sure-i Celile'nin edebi veçhini ben şu söylediğim şeylerle bir yönünü anlatmış oldum. Fakat Kur'an'ın edebi veçhi şudur. İnsan onu okurken az bir uyanık gönülle, uyanık, hüşyar hislerle ve işleyen bir kafayla okurken Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı, vakaları karakteristik durumuyla karşısında temessül etmiş görür. Yusuf Suresi bir hayatın teneffüsünden ibarettir. Yusuf Sure-i Celilesine girdiğiniz zaman da siz bir tarafta serfiraz olan bir nebinin adım adım terakkisini, beri tarafta da soluk soluğa onu engellemek için kardeşlerinin kin ve nefretini duyarsınız. Kur'an'ın bu yönünde. Ama bunu çok defa anlatmak mümkün değildir. Siz onun içine girdiğiniz zaman anlarsınız. Siz bir tarafta dünyada içtimai ve iktisadi bir başıbozukluğun hükmettiğini, beşeri bir açlığın, bir susuzluğun, bir kıtlığın takip edeceğini, beşerin ense köküne bineceğini müşahede edersiniz. Bela bulutların beşerin başının üzerinde dolaştığını görürsünüz. Bununla şunu anlarsınız ayetlerin karakteristik ifadesinden. Beşer israfa ve sefahata dalmıştır. Lüks beşeri mahvetmiştir, boğmuştur. İsraf ekonomisi beşerin hayatını zirüzeber etmiştir. Görenek ve tiryakilikle Cenab-ı Hakk'ın lütuflarından ve ihsanlarından yümün ve bereket kalkmıştır. Ve en aşağı tabaka, en yukarı tabaka gibi mesut, müreffeh bir hayat yaşama sevdasına tutulmuştur. Bunu Yusuf Sure-i Celilesinin içinde görürsünüz. Ve beşerin bu denli başı bozukluğuna, iktisadi ve içtimai tezelzülüne baş aşağı gitmesine karşılık, kollarını makas gibi açarak beşerin bu sapık yolunda önüne çıkan Hazreti Yusuf'u görürsünüz. Ve onlara iktisadi tedbirler getirdiğini müşahede edersiniz. Batılı büyük kafaların getirdiği tedbirler gibi fiyaskoyla neticelenmeyen ve fakat o günkü devlet tarafından takdir edilen ve iki devletin kurtulmasına vesile olan iktisadi tedbirlerin getirildiğini görürsünüz. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'da. Kur'an-ı Kerim'in tarzı ifadesi içinde bunları müşahede edersiniz.
Orada Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın şefkatinin mevcelendiğine şahit olursunuz. Bunu herhangi bir insanın herhangi bir insana karşı alakasından daha öte, doğrudan doğruya fıtratı beşere derc edilen, mahiyet insaniyede mündemiş bulunan her anne ve babanın realite olarak mahiyetinde bulunan bir sevginin, önüne geçilmez bir meveddetin ve muhabbetin evlatlarına karşı olduğunun mevcelendiğini müşahede edersiniz. Ve siz Kur'an'ın bütün surelerinde olduğu gibi Yusuf Sure-i Celilesinde de topyekün realiteye yakın bir hayatın mevcelendiğini müşahede edersiniz. Halbuki biz, dikkat buyurun, realizm, sürrealizm, rasyonalizm, edebi dallarını ele aldığımız zaman çok defa bunları eşya ve tabiatı eşyadan uzak müşahede ederiz. Romantizme girdiğimiz zaman onda hayattan, eşya ve hadiselerden başka şeylerin anlatıldığını müşahede ederiz. Daha çok insanın ledünniyatına daldığını, çok kimsenin hiç de haber olmadığı şeylerden bahseder. Hatta daha doğrusu şöyle diyeyim, belki anlatmak istediği dünyayı evvela kurar, o dünyanın tarifini yapar, bildiğiniz ayrı bir dünyadan ayrı bir dünya size yaşattırır. Bildiğiniz dünyadan ayrı bir dünya size yaşattırır. Kur'an-ı Kerim'in surelerinde vakaları takip ettiğiniz zaman, sizin köyünüzün bucağında, vadisinde, tepesinde, koyunlarınızı güderken, sopanız elinizde giderken, dershanede ders okurken, efendim mektebe talebe olarak giderken, başınıza gelen vakaların sizin hayatınızın içinde hayatınızdan alınmış birbirini takip ettiğini görürsünüz, müşahede edersiniz. Sahneler o kadar içten ve dıştan çepeçevre sizi kuşattığını müşahede edersiniz. Fakat bu arz ettiğim hususlar biraz Kur'an-ı Kerim'in Arap diliyle inceliğini kavramaya bağlıdır. Bunu kavramadan hususiyle bu asırda cildi soyulan, ciğerleri içinden alınan ve içinde mana adına hiçbir şey bırakılmayan tercümelerle, meallerle Kur'an-ı Kerim'in arş-ı azama bağlı bu hüviyetini kavramak mümkün değildir. Bizde Kur'an-ı Kerim'in bu yönüne indirilen darbe belki darbelerin en büyüğüdür. Fakat inşallahü Teala bir cedid nesil Kur'an-ı Kerim'in bu ledünniyatına doğru gavvaslar, dalgıçlar gibi dalmaya başlamıştır. İleride etekleri cevherlerle geriye dönen bu nesil, Kur'an'ı bir daha kaptırmama şartı ve kaydıyla ona sahip çıkacağı ümidini beslemekteyiz. Ümit var olunuz sizde.
Kur'an-ı Kerim'in bu derin edebi yönünü anlatmak hem benim başımdan aşkın bir husus, hem de bunu ne bir soruya ne de bir geceye sığdırmak mümkün değil. Kur'an-ı Kerim'le alakalı derslerde de az, kâmeti kıymetimi aşan ve yukarıdan parmak işaretleriyle göstermeye çalıştığım bu hususlara dikkatinizi çekmiştim. Daha doğrusu istirham etmiştim. İnşallah Teala ben şimdilik onlara iktifaen geçiyorum. Siz bu mevzuda yazılan ariz ve amik eserleri tetkik ve tetebbü neticesinde beklenilen şeyi ümit ederim elde edersiniz. İkinci yönü ise belaatçıların, fesahatçıların bir kısım kaideler altında bize anlatmak istedikleri şeydir Kur'an-ı Kerim'in. Edebi yönüdür. Yani fesahat ve belaat yönüdür. Burada kanunlar ve prensipler cereyan eder. Az çok bunu Arapça bilen herkes anlayabilir. Maanın, beyanın, bedi'in kaideleri içinde. Cinaslarına şahit olursunuz, tersilerine şahit olursunuz, teşbihlerine şahit olursunuz, kinayelerine, mecazlarına şahit olursunuz ve bunlardaki zenginliği ve dolgunluğu görürsünüz. Benzetmelerindeki fevkaladelikleri görürsünüz. Hele mücerret hakaiki temsilat yoluyla anlatmasında kabına ulaşılmayacağına şahit olursunuz. Cenab-ı Vacibül Vücud gibi mevcudu meçhul olan bir varlığı bize anlatırken re'yel ayn, gözümüze, nazarımızı arz ediyor gibi bir arz etme gücüne sahip bulunduğunu müşahede edersiniz. Bunların böyle olması gayet normaldir. Çünkü bu Allah kelamıdır. Ben yazılmış şeylere havale edeceğim. İleride yeniden Kur'an-ı Kerim'i anlatma imkanı doğarsa inşallahü Teala onun üzerinde de yeniden durmayı düşünürüm.